Tamam.
Efendim İlter.
Aa, efendim eve gelseniz iyi olur. Çocuklar pek iyi değiller. Size ihtiyaçları var.
Ne oldu?
Kendilerini yalnız hissediyorlar. Belki evden uzaklaşmak onlara iyi gelir. Aydos dün olanlardan fazlaca etkilendi. Öyle zannediyorum ki sevdiklerini kaybetme korkusu yeniden tetiklendi.
Tamam. Tamam, ilgileneceğim.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Ben bu akşam da kalmak istiyorum da ödemesini akşam yapsam olur mu?
Leyla Hanım, bir haftalık ödemeniz yapıldı zaten. Dün akşam sizinle gelen hanımefendi yaptı. O yüzden bu gece de kalabilirsiniz, sorun değil.
Tamam, teşekkür ederim. Sağ olun. Tamam artık. Çıkarın şu şapkalarınızı ya. Kimse yok burada.
Yani nasıl kimse yok canısı, sen de öyle bir yer seçmişsin ki buluşmak için. Ya kurbanlık koyun gibi saldın bizi insanların içine. Ya ben ne diyorum ya Allah aşkına korkudan. Leyla neler oldu böyle kuzum ya? Ya bir adam nasıl böyle bir şey yapabilir ya? Boyun posun devrilsin, ateş soyun sopun kurusun.
Bence soyunda bir problem yok. Ben aynı ailede gayet iyi insanlar tanıyorum.
Leyla ne oldu sence? Nasıl öğrenmiş olabilir?
Yani bilmiyorum, ben de bilmiyorum.
Bu Ilgaz da kesin öğrendi bizi. Cevap da veremiyoruz, bir şey de diyemiyoruz.
Hay ben senin derdini şimdi. Üf, Allah Allah sus. Ya ne yapacaksın peki Leyla? Sen daha ne kadar kalabilirsin ki otelde?
Hiçbir fikrim yok. Zaten ben öyle çıktım. Telefonum yok. Kıyafetim yok. Param yok.
Aa, kız hakikaten gelinlik. Sen bunları nereden buldun? Sakın bana çaldım deme.
Yani vallahi şu an hiç şakanın sırası değil. Ben öyle kaçınca bir tane kadın geldi, yardım etti sağ olsun. O getirdi kıyafetleri de. Sağ olsun.
Allah Allah. Kim ki bu kadın? Kaldı mı ya bu kadar iyi insan? Kim yani?
Firuze diye bir kadın.
Firuze.
Evet çocuklar. Hadi hazırlanın. Niye dışarı çıkacağız? Hava çok güzel.
Ya hiçbir şeyi mahvetmemişsin gibi bir de gelip burada dışarı çıkmaktan mı bahsediyorsun? Sen hayatımda gördüğüm en bencil insansın. Yalan mı? Git sen kendini mutlu olduğuna inandır.
Ateş abi artık kahramanım falan değilsin. Ben bir kadına asla böyle bir şey yapmazdım.
Evet küçük. Sen de...
Ben bunu hiçbir yere yapmazdım ama sen yapıyorsun.
Ne bileyim Leyla ya. Yakup bulmaz mı bizi? Yani yapabilir miyiz gerçekten? Korkuyorum.
Korkmayın. Tamam haklısınız ama yani artık olmaz. Kimsenin hayatını mahvetmeden artık kendimiz için para kazanalım. Ufak tefek kazandığımız paraları da sizinkilere göndeririz. Yaparız ya. Kızım artık böyle olmaz. Burada bize hayat yok. Nefes alamıyoruz.
Yok doğru söylüyor. Az kazanırız ama en azından helal kazanırız ya.
O zaman sabah otele gelin. Sonra gideriz artık.
Kesin mi net mi?
Kim kaldı ki burada?
Ateş Bey, ben en kısa zamanda bu bakıcı meselesini halledeceğim efendim. Fakat bu sefer Çolpan Hanım'dan yardım istemeyi düşünmüyorum. Malum bu son gönderdiği dolandırıcı...
İlter, tamam. Yani bir an önce hallolması lazım ama o yüzden...
Aciliyetin farkındayım efendim.
Güzel.
Ateş Bey?
Buyurun, Berit.
Küçük hanım evde bunalmış galiba. Dışarı çıkarken karşılaştık.
Ah! Ben güvenlikçi için de ilan veriyorum Ateş Bey.
Biz bakanlıktan geliyoruz. Kurum tarafından görevlendirildik.
Ha, anladım ama tam olarak neden burada olduğunuzu anlayamadım.
Çocukların güvenliği için buradayız.
Buyurun, buyurun bir oturalım. Füsun galiba bir şey söyledi size. Tamam anlıyorum, söyleyemezsiniz. Peki tam olarak sorun neydi?
Şu anda endişeleneceğiniz bir durum yok. Yani sizi ve çocukları gözlemleyip rapor tutmak zorundayız. Ama şunu belirtmem gerekir. İlk gözlemimiz hiç iyi değil. Berit her istediğinde tek başına evden çıkabiliyor mu?
Hayır tabii öyle bir şey olmuyor. Bizim sadece yeni bir güvenliğimiz geldi. Herhalde onun boşluğuna düştü.
Leyla kim? Onu getirmek için çıktığını söyledi. Burada sizinle mi yaşıyor?
Leyla onun sevgilisiydi. Bizimle yaşıyordu. Ateş yüzünden evden kaçtı.
Şöyle Leyla benim eşim yani. Eşim de hala eşim de.
Ateş Bey, aile birliği çocuklar için çok önemli. Anlaşılan evde bazı sorunlar var. Ama çocuklarla yaşadığımız sürece bunu da göz önünde bulundurmak zorundayız.
Tabii çocuklar biraz etkilendi durumdan ama merak etmeyin yani hallolacak.
Eşinizin evde olmaması başlı başına bir sorun aslında.
Evet, anlıyorum.
Peki biraz çocuklarla konuşabilir miyiz?
Baş başa.
Evet.
Tabii. Tabii. Pardon çocuklar. Bir şey içer misiniz?
Teşekkür ederiz.
Tamam.
Ah, aha o. Bak bak bak. Şişt, dön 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 dön. Oha o vallahi o.
Kim ya? Kimi diyorsun?
Ya o işte. Allah Allah. 7. damat.
Ne diyorsun abla ya?
Yok ya.
Ya bence gidelim yoksa Meryem kafayı yiyecek.
Evet tamam sakin. Yarın gidiyoruz zaten Meryo, kendine gel. Hey tamam.
Hadi gel.
Pişt, pişt. Meryo.
Ha.
Şu şey değil mi ya? Bak bak bak. Kaynana.
Kız dön dön. Ya yapma şunu. Zaten şu an gözün fazlasıyla herkes ısırıyor.
Hiç güleceğim yoktu.
Kız da ne aşık olmuştu Hasan. Neyse bir sene sonra evlendi ya. <laughs> Evleneceği varmış.
Evlilik demem.
Gerçekten anlamıyorum. Füsun nasıl böyle bir kötülük yapabilir ya? Ya çocuklar ya. Yani çocuklar çok etkilenecek bu durumdan.
Ateş Bey, bu aile geçmişte de çok zor zamanlar geçirdi ve bunların bir kısmı da Füsun Hanım yüzünden gerçekleşti. Ama isterseniz bunların üzerinde durmak yerine bundan sonra ne yapacağımıza bakalım.
Doğru.
Bir tavsiye verebilir miyim?
Lütfen.
Leyla Hanım'ı yarın buraya getirmezseniz her şey daha da kötüye gidecek. Eğer Leyla Hanım'ın bu durumdan haberi olursa mutlaka kabul edecektir.
Öyle bir şey olmayacak İlter. Başka bir çözüm bulmamız lazım.
Eğer aşk böyle bir şeyse ben hiçbir zaman aşık olmayacağım.
Ha öyle mi?
Öyle.
Allah Allah. Ateş Bey. <clears throat>
Sen beni mi takip ediyorsun?
Hani küçük çocuklar gibi odanızdan kaçıyorsunuz ya. O yüzden bir bakayım dedim ki iyi ki bakmışım. Şimdi odana geç.
Sen bana karışamazsın yalnız.
Tamam ben giderim. Benim hatam, özür dilerim, haklısınız.
Tamam sen git. Sen de git. Seninle sonra konuşacağız. Geç odana artık.
Tahmin etmiştim zaten.
Manyak mısın nesin ya? Allah Allah.
İlter Bey, beni nasıl buldunuz?
Leyla Hanım, ben bütün bu olup bitenler için son derece üzgünüm. Büyük bir şaşkınlık ve hayal kırıklığı da içerisindeyim ben sizin.
Bunun için mi geldiniz?
Efendim ben burada olduğunuzu Meryem Hanım'dan öğrendim. Ve gelip sizinle konuşmak ihtiyacını hissettim.
Tabii. Buyurun, dinliyorum.
Şunu da söyleyeyim, Ateş Bey'in burada olduğumdan haberi yok.
Ateşle ilgili konuşmak istemiyorum.
Leyla Hanım, Leyla Hanım, Leyla Hanım. Leyla Hanım lütfen.
Buyurun.
Leyla Hanım, çocuklarla ilgili çok ciddi bir sorun var. Sizin benimle beraber eve gelmeniz gerekiyor.
İlter Bey, ben buraya sizin ve çocukların hatırı için geldim.
Biliyorum, çok teşekkür ederim.
Şartımı da unutmazsanız sevinirim.
Unutmayacağım. Hatta Ateş Bey'in itiraz etmesine de müsaade etmeyeceğim, merak etmeyin.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ateş Bey yapmak zorundaydım.
Geri döneceğini düşünmezdim.
Haklısınız, ben de düşünmezdim efendim. Ama Leyla Hanım çok yüce gönüllü bir hanımefendi. Evet öyle. Sadece çocukların iyiliği için geri dönmeye ikna oldu. Aa, Ateş Bey, benim size bir şey söylemem lazım. Leyla Hanım'ın bir şartı vardı.
Öyle mi?
Meryem Hanım'la Barış Bey'in de geri dönmelerini istiyor. Ve eminim ki siz buna itiraz etmeyeceksiniz değil mi Ateş Bey?
İyi geceler İlter.
İyi geceler efendim.
Telefonum. Hadi hadi.
Alo?
Hah, Meryo.
Leyla ne yaptın kız? Aldın mı telefonunu?
Meryo ben evdeyim.
Nasıl evdesin? Niye gittin hemen eve? Ne oluyor orada?
Yani çocuklar için geldim Meryo. Bir iki gün burada olmam lazım.
Ya Leyla bak karıştıracaksın iyice işleri. Gözünü seveyim ya yapma.
Ya Meryo tamam Allah aşkına ne diyeceğini biliyorum. Ama otele gideceğinize sabah al Barış'ı da buraya gel. Hemen konuştum İlter'le, merak etme.
Oraya mı geleceğiz? Ya Leyla ya. Ya Leyla of ya. Tamam. Tamam ona da tamam. Çocuklar içinse tamam. Ama bak sana bir şey söyleyeceğim. Eğer ki canımızı sıksınlar vallahi basar gideriz tamam mı? Anlaştık mı söz mü?
Söz. Benim ne işim var ya burada? Neden yaptın ya? Ya ne istedin benden? Her şeyi bildiğini söyleyip terk edebilirdin. Kovabilirdin Ateş. Neden?
İnsanların nasıl canını yaktığını anlaman için.
Ha bu mu?
Evet.
Ha bu kadar mı yani?
Bu kadar.
Ya sen bu yaptığının bana ve çocuklara nasıl bir kötülük olduğunu farkında mısın?
Ben kimseye bir kötülük yapmadım. Sence benim için kolay mıydı?
İnanamıyorum ya. Hala çok bencilsin. Ne olacak sonunda biliyor musun?
Ne olacak? Hı? Ne olacak?
İkimiz de batacağız. Kazanan da kurtulan da olmayacak Ateş. Seni gerçekten sevmiştim.
Tek suçlu ben değilim.
Öyle mi?
Ben defalarca senin doğruyu söylemeni bekledim ama söyleyemedin.
Tamam. Tamam benim de hatam. Söylemek istedim, söyleyemedim, kabul ediyorum. Ya ama sen her şeyi biliyordun. Bildiğin halde niye evlendin ya? Ateş niye yaptın bunu? Neden?
Leyla döndü sen.
Berit.
Evet döndüm Berit'ciğim.
Neden gittik ki?
Bunları daha sonra konuşsak olur mu? Ben şu an biraz yorgunum da canım.
Olmaz, birlikte uyuyacağız.
Hadi, hayır hayır odana hadi.
Hayır.
Evet.
Tamam Berit'ciğim.
Hayır.
Tamam sen şimdi git ben geleceğim tamam mı?
Şimdi gidiyorum ama bekleyeceğim.
Hadi. Hadi Berit. Hadi Berit. Kapa kapıyı, kapıyı kapa. Hadi bye.
Seni gerçekten sevdiğime inanmadın değil mi? Hayır belki de sen beni sevmedin. Sadece bu oyun için öyle davrandın.
Ela yok öyle bir şey. Zaten daha yeni öğrenmiş sayılırım. Sen nasıl söylemediysen ben de söyleyemedim. Ki bu hikayede kusura bakma ama kandırılan kişi benim. Sen bu eve dolandırıcı olarak girmişsin.
Ya ben o niyetle gelmedim. Gelmedim o niyetle. Gelmek zorundaydım, yapmak zorundaydım.
Neden? Pardon ama neden?
Çünkü ailemi bulmam gerekiyor.
Aileni mi?
Bak ben ailemle büyümedim Ateş. O yüzden aileni ailem saydım. Seni ailem olarak gördüm. Çocukları çok sevdim. Ama ne sen ne çocuklar ben hiçbiriniz üzülsün istemedim. Bunu bilerek yapmadım.
Tamam. O zaman bak bu oyuna devam edeceğiz, tamam mı? Çocuklar için geçici bir birliktelik.
Ya ben zaten çocuklar için geldim buraya.
Güzel.
Ama sonra boşanacağız bu iş bittikten sonra tamam mı?
İş. Tamam. Tamam.
Ateş, ben de sizinle uyuyacağım. Leyla'yı çok özledim.
Berit'ciğim gel sen böyle. Biz birlikte uyuyalım. Ateş abin zaten kendi odasında rahat rahat uyusun. O da öyle ister değil mi?
Evet.
Olmaz, ben ikinizi de özledim.
Berit.
Yat, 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 yat. Kolunu ver Ateş. Leyla sen de kolunu ver. Leyla. Sıkıştım durdum burada. Sizi çok özledim. Bir daha ağlamayın. Söz mü?
Söz.
Leyla sen? Leyla. Söz.
Söz, söz.
Tamam.